Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Ben LPS Çilek TV. Bugün sizlerle birlikte Miniş Okulu sezon 2 bölüm 1 çekiyorum. Neden mutsuzum? Çünkü buraya gelirken orta boyda minişlerimi getirmemişim. Bu minişleri getirmişim. O yüzden buradayken miniş okulunu çekeceğim. Bu arada arkadaşlar bu video ben Ankara'ya dönünce açacağım bu videoyu. Çünkü burada internet yok. O yüzden tabii köyde olduğumuz için yok maalesef. Miniş Okulu sezon 2 bölüm 1 geliyor. İyi seyirler. Hadi iyi seyirler. <gasps> Çizgili. Çizgili iyi misin? Yüzgeç yardım eder misin? Dur, içecekler düştü, onları kaldırayım. Nasıl bir arkadaşsın sen ya? Kız burada yaralı. Niye yardım etmiyorsun? Ay tamam ya. Ederiz illa yardım. Şu anda yardım mı önemli? Lütfen yani. Tabii ki de yardım önemli şu anda. Hadi yardım et. Üf tamam. Bir dakika, çizgiliye yardım edeyim mi? Olur kar tanesi. Hadi gidelim. Okulun hemşiresi kim ki? Gene kantinci. Maşallah o da tüm işlere şey yapıyor yani. Bu çocuklar da ne? Uf, hadi gidelim. Yüzgeç. Yüzgeç. Yardım etmen gerekiyor. Yo, gerekmiyor. Uf, gerçekten şu yüzgeç var ya. Çizgili merak etme, iyileştireceğiz seni. Evet, iyileştireceğiz. Şunları alayım bari. İçmiyorlarsa ben içeceğim. Çizgiliye de almıştık. Onu da içerim. Hepsini içeceğim. Ay hadi gelin, siz de ne yavaşsınız ya. Bak. Yüzgeç. İnsan bir, pardon. Miniş bir yardım eder ya. Evet. Süte katılıyorum yüzgeç. Üf ne uzattınız ya. Yüzgeç. Merak etme çizgili, seni kurtaracağız. Kaçıncı söyleyişim bu kar tanesi. Kızlar. Kızlar gördünüz mü kar tanesini? Beni kabul etmedi ya. Okulun en popüler kızı aslında kabul edermiş. Dedi ki kabul ederdim ama maalesef çizgili var falan. Kızlar siz yalnız mısınız yarınki baloda? Ne oldu? Yok canım. Evet evet. Yok hiçbir şey.
<laughs> Kızlar söyleyin ne oldu? Bir balo bu akşam. Ne? Dur dur iki ve şey. İki biz. Söylesene, dilini mi yuttun? Biz çiftliyiz. Ne? Neden? Bizi kabul ettiler Tüylü, üzgünüm. Kiminle? Ben Duman'la. Sen Portakal, sen şey, ben de limonla. Limon bence çok çirkin. Ya bir sus. Susmuyorum. Sen de karabaşlı ol. Iy, karabaşın yüzü bile belli olmuyor ya. Simsiyah adam. En yakışıklısı bence kar tanesi. İkincisi de Duman. Hey, dumanımdan uzak dur lan. Duman sadece bana aittir. O kadar. Ah. Bizim çiçeği öldürmemiz ya da yüzgece çiçeği öldürmesi bir anlam kazandırmadı. Çiçeğe bir şey demem lazım. Ya da gelin benimle. İyi tamam. Bekle bizi. Hadi gel. Böcek var. Arkadaşlar gerçek örümcek var şurada. Ay hemen işe gel. Uf. Evet, zor şartlar altında örümceği geberttim. Devam edebiliriz. Hadi gelin kızlar. Pardon çocuklar. Hadi gelin. Teşekkürler. Burası kantin ama. Evet, kızı kantine mi iyileştireceğiz? Ah çocuk. Aa! Bugün de hemşire oldum, öyle mi? Kantinci abla çizgili biri dövmüş. Kesin bence Tüylü dövmüş. Tüylü böyle bir şey yapmaz. Bence de Tüylü böyle bir şey yapmaz. Siz iyi misiniz? Tüylü'nün ne yapabileceğini düşünsenize. Tamam, bugün de demek ki hemşire oldum. Çıkın bakayım. Tamam, çıkalım.
TRT var.
Bismillah. Şimdi
Baksana TRT 1 yok oğlum.
şöyle koyalım. Şimdi seni iyileştireceğiz. Konuşamıyor çocuk. Dilini yutmuş. Şaka şaka. Biraz şaka yapayım. Şimdi de şunu alalım bir dakika. Ya kantinci abla. Sen nasıl hem kantinci hem hemşiresin ya? Ben aynı zamanda temizlikçiyim. Öğretmen yardımcısıyım. Çaycı kahveci falanım işte. Yuh. Nasıl uyanacak kız şimdi? Uyanır uyanır. 2 dakika uyanır. Sonra konuşursunuz, ben şurayı toplarım. Gaza geldim. Mahvol. Ah kızlar burada mısınız? Şey duyurdunuz mu? Baloyu duyurdunuz.
Çizgili iyi misin? Ne oldu burada? Kavga mı oldu? Yok hocam, yok bir şey. Merak etmeyin. İyi tamam, eminsiniz değil mi? Bir şey yok. Yok hocam. Tamam, siz duyurdunuz değil mi? Evet hocam, duyurduk. Peki. Baloyu ne ara duyurdunuz ya? Duyurduk işte. Öf. Sağır oldum lan. Kızlar. O tüylüden öcümü alacağım. Çizgili iyisin değil mi? İyiyim iyiyim, niye iyi olmayayım ki? Baloda görüşürüz. Ay kızlar bana makas attı, makas attı, makas. Hadi gidelim. Kız bir garip. Gerçekten. Evet, bu harika dağınıklığı ben toplayacağım. Çünkü gaza geldim ve her şeyi hayvan gibi ittim. Tamam, bunları da en son alayım. İsteyenler söyler. Ben de servis ederim. Gelin kızlar. Çizgilinin zaten iyileşmesi uzun sürecek. Hadi gelin elimizi yıkayalım. Ben el kol hareketi yaptım. Yüzgece gel diye. Ay ben de el kol hareketi deyince <laughs> başka şeyler sandım. Sen de her şeyi başka bir şey sanıyorsun ya Portakal. Aynen. Sim niye katılıyorum? Bu arada kızlar, atı attığımız iyi oldu. Çok enayi gibi davranıyor. Evet, bugün yeni grubuna satışalım. Ay tabii ki de. Onlar her zaman savaşacak. Popüler kız olmaya çalışıyorlar onlar. Kötü değil ama biz hem kötü hem popüleriz. İkimizde iki kazan var. Kazan kazan yani. Neyse hadi elimizi yıkayalım. Saçımızı düzenleyelim. Bizim saçımız yok ki. Tüylünün var işte. Söyle. Ah, Efe, ah. Çizgili, senin burada ne işin var? Senin ölmüş olman gerekiyordu. Benim dövdüğüm şeylerden kimse kurtulamaz. Sen hangi minişi de dövdün öldürdün? Yüzgeç öldürdü zaten çiçeği. <laughs> Ondan ne şüphe. Biz yüzgeçle neden arkadaş olalım ki canım benim? Aa, bilmiyorum. Belki de üçümüzün sırtından bıçaklamak isteyebilirsin. Onunla anlaşma da yapabilirsin. Gel yüzgeç. Geldim. Hah, çiçeği öldüren cani de burada. Ne? Ben öyle bir şey yapmadım. Tabii ki de yaptın. Yalan uydurmaya çalışma yüzgeç. Çizgili sen iyi misin? Gerçekten. Çizgili arkadaşın niye böyle bir şey yapsın sana ya? Sen bir sus. Sen bana sus diyemezsin, tamam mı? Bu okulun kraliçesi biziz. Ve sana inan bir gün sataşacağız üçümüz. Haddini bil küçük. <gasps>